İstanbul Valiliği'nden başıboş sokak köpeklerinin acil toplatılması ile ilgili bir haber var değerli izleyiciler. Valilik şöyle söylüyor, başıboş sokak köpeklerinin acil toplatılması talimatını verdi. 5199 sayılı Hayvan Hakları Koruma Kanunu ve 30 Temmuz 2024 tarihinde ve Hayvanların Korunması Hakkında Uygulama Yönetmeliği 13 Aralık 2024 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren değişikliklerle beraber mevzuatta sahipsiz hayvanların yerel yönetimler tarafından toplatılarak hayvan bakım evlerine nakledilmesi hükümlerine yer verilmiştir diyor. Ancak valimize sahipsiz hayvanlarla ilgili şikayetler gelmeye devam etmekte olup yaz tatilinin bitmesi, okulların açılmasına kısa bir süre kala özellikle bazı bölgelerde sürü halinde dolaşan köpekler vatandaşlarımızın can güvenliğine karşı tehdit oluşturmaktadır. Okulların açılmasıyla birlikte bu şikayetlerin ve mağduriyetlerin artacağı değerlendirilmektedir. Bu kapsamda ilimiz genelinde başta okul çevreleri olmak üzere vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu tüm alanlarda çevre sağlığı, kamu düzeni ve halk güvenliği açısından sahipsiz hayvanlara yönelik toplama faaliyetlerinin meri mevzuat hükümleri çerçevesinde ivedilikle yapılması hususunda bilgilerini ve gereğini arz ederim diyor İstanbul Valiliği.